Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz fiilde çatı. Biliyorum bu konuyu çok seviyorsunuz. Anladınız siz onu. O yüzden sizi hiç bekletmeden direkt derse başlayalım. Şimdi fiil çatısı sözü ilk duyulduğunda arka sıralardan bir vatandaş hocam neden çatı denmiş ki gibi bir soru yöneltiyor. Bir evin çatısını düşünelim. Genelde üçgen şeklinde çiziliyor. Ben de buraya üstün resim çizme yeteneğimle çatımı çizdim. Alt kısma yüklemimi koydum. İki kenara da özne ve nesneyi koyduktan sonra aslında fiilimin çatısını oluşturmuş oldum. Yani fiilde çatı dendiğinde aklımıza yüklemin özne ve nesne ile olan ilişkisi gelmelidir. Şimdi biz fiilde çatıyı iki başlık altında topluyoruz. Özne yüklem ilişkisine göre ve nesne yüklem ilişkisine göre. Özne yüklem ilişkisine göre etken ve edilgen çatılı fiilim var. Nesne yüklem ilişkisine göre de geçişli ve geçişsiz fiilim var. Peki bu fiilde çatı sorularını nasıl çözmeliyim? Dört aşamamız var. İlk olarak cümledeki yüklemi buluyoruz. Daha sonra bu yüklemin fiil olup olmadığını tespit ediyoruz. Daha sonra bu eylemin cümledeki özne ve nesne ile olan ilişkisini inceliyoruz. Son olarak da e, bu yüklemde çatı eki var mı yok mu buna bakıyoruz. Şimdi bu soru kalıbını görmüşsünüzdür test çözerken. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çatı özelliği aranmaz diyorsa size soruda yapmanız gereken şey o cümlede isim cümlesi aramak. Yani tutup da konu başlığımız ne? Fiilde çatı. Biz isimlerde çatı özelliği arar mıyız? Hayır. Örneklere bakalım. Eski elbiselerin sandıktaydı. Bir isim cümlesidir. Çatı özelliği aranmaz. Bu bina eskiden hastaneymiş. Yine bir isim cümlesi. Önemli olan yarışmaktı. Evet, bu da isim cümlesi. Buna yarınız isim cümlesi, yarınız fiil cümlesi dedi, duydum. Ama bu bir isim cümlesidir. E, bu sözcüğün kökü nedir? Yarışmak. Siz bu mak ekini bir yerden hatırlıyor olmalısınız. Ma, ış, mak. Burada fiil köklü sözcüğe isim fiil eklerinden biri gelmiş. Mak eki gelmiş. Artık bu sözcük isimleşmiş. Sakın tutup da buna fiil cümlesi demiyoruz. Biraz daha konumuzu ayrıntılandıralım. Ee, özne ve yüklem ilişkisine göre iki başlığımız vardı. Etken ve edilgen fiil. Etken fiilimizin özellikleri, cümlenin ögelerinden hatırlayalım bu konuyu. İşi yapan özne bellidir. Özne gizli ya da gerçek öznedir. Çatı ekleri aranmaz. Çatı ekinden kastım şu, L ya da N eki. Bunu da zaten etken çatılı fiilimiz almıyor. Cümle örneklerine bakalım. Bu kitabı dün aldım. Yüklemim nedir? Aldım. Kim?
Ben. Fiilin çekiminden öznemi buldum. Sonunda M ekini, şahıs ekini görüyoruz. Ben aldım. E işi yapan belli mi? Yani kitabı alma işini yapan kişi belli mi? Evet. O yüzden etken çatılı fiil. Kardeşim her gün kitap okuyor. Okuyor yüklem. Kitap okuma işini yapan kim? Kardeşim. E işi yapan belli. O yüzden etken fiil. Hızla yağan yağmurun altında arabaya doğru koştuk. Koştuk yüklem. Kim koştuk? Biz koştuk. Yine öznemiz belli olduğundan dolayı buna da etken çatılı fiil diyoruz. Ve de fark ettiyseniz mesela ilk cümleye bakalım. Aldım. Kökü nedir? Almak. Kök dışında sözcükte L ya da N çatı eklerinden birini görüyor muyuz? Hayır. Buradan da etken fiil olduğunu anlayabiliriz. Geçtik edilgen çatılı fiile. Aslında edilgen fiil kendi başlığı altında çatı eklerini barındırıyor. Ne bunlar? L ya da N eki. Bunda etken fiilin tam tersi olarak işi yapan özne belli değildir. Sözde özne vardır ve işin başkaları tarafından yapılma anlamı vardır. Hemen örneklerimize bakalım. Ev bir güzel temizlendi. Şu anda tüm Türkiye'nin durumunu anlatan bir cümle. Temizlendi yüklem. Ne temizlendi? Ev. Buradaki ev sözde öznedir. Neden? Burada tamam ev güzelce temizlenmiş ama evi temizleme işlemini yapan kim? Yani işi yapan kim belli mi? Hayır. O yüzden biz bu şekildeki fiillere edilgen fiil diyoruz. Ve de dikkat ettiyseniz L çatı ekini almış. Yangın kısa sürede söndürüldü. Söndürüldü yüklem. Ne söndürüldü? Yangın. Buradaki yangın sözde öznedir. Çünkü yangının söndürülme işini yapan kimdir? Yani kim söndürdü bu yangını? Belli değil. O yüzden edilgen çatılı fiil. Ağaçlar budandı. Çatı ekini de bu arada gördük. Ağaçlar budandı. Budandı yüklem. Ne budandı? Ağaçlar. Sözde özne. Çünkü ağaçlar kim tarafından budandı? Başkası tarafından budandı. O yüzden edilgen çatılı fiil. Kitaptaki yanlışlar düzeltildi. Düzeltildi yüklem. Ne düzeltildi? Kitaptaki yanlışlar. E kim tarafından düzeltildi? Belli değil. Bakın çatı ekini de almış. O yüzden edilgen çatılı fiil diyoruz.
Geçtik nesne yüklem ilişkisine göre fiillerimize. Geçişli fiil ve geçişsiz fiil. Geçişli fiil dediğimiz şey nesne alabilen fiillerdir. Cümlenin ögelerinden hatırlayalım. Hangi nesnelerimiz vardı? Belirtili nesne, belirtisiz nesne. Biz belirtili nesneyi bulmak için yükleme neyi ya da kimi sorularını soruyorduk. Belirtisiz nesneyi bulmak için de ne sorusunu soruyorduk. Ve üçüncü maddemiz, biz yüklemi bulduktan sonra sözcüğün başına onu kelimesi geldiğinde anlamsal bir bozukluk olmuyorsa bu geçişli bir fiildir. Örnekleri inceleyelim. Bozulan televizyonu hemen tamir etti. Tamir etti, yüklem. Onu tamir etti diyebiliyor muyuz? Yani yüklemin başına onu sözcüğünü getirebiliyor muyuz? Evet. Geçişli bir fiil. Bir de şu şekilde de teyit edebiliriz. Tamir etti. Neyi tamir etti? Bozulan televizyonu. Gerçekten cümlede belirtili nesne var. Yani nesne almış, geçişli. Marketten meyve ve sebze aldım. Aldım, yüklem. Kim? Ben. Ne aldım? Meyve ve sebze. Belirtisiz nesne mi var? E cümlede nesne var. O halde geçişli. Kısa yoldan şunu da yapabilirim. Onu aldım diyebiliyor muyum? Evet. Anlamsal bir bozukluk olmuyor. Geçişli fiil. Hakem kaleciyi maçtan attı. Onu attı diyebiliyor muyuz? Evet, geçişli bir fiil. Şimdi bir uyarımız var. Bu uyarıya dikkat edelim. Çünkü bu soru olarak karşımıza çıkabiliyor. Bir fiilin geçişli olması için cümlede mutlaka nesnenin bulunması şart değildir. Şimdi yüklemimiz havalimanında yaklaşık yarım saat bekledim. Bekledim yüklem. Başına onu sözcüğünü getirebiliyor muyuz? Yani onu bekledim diyebiliyor muyuz? Evet, o halde geçişli diyeceğiz. Ama cümleyi inceleyelim bakalım nesne var mı yok mu? Bekledim. Kim? Ben, gizli özne. Nerede? Havalimanında, yer tamlayıcısı. Ne kadar bekledim? Yaklaşık yarım saat. Zarf tümleci. Bakın cümle geçişli olduğu halde nesne almamış. Bunlara da dikkat ediyoruz. Geçtik geçişsiz fiillere. Geçişsiz fiil, geçişli fiilin tam tersi. Nesne alamayan fiillerdir. Neyi, kimi, ne sorularına cevap vermez ve yüklemin başına onu kelimesini getirdiğimizde anlamsal bir bozukluk ortaya çıkar. Cümlelere bakalım. Beni görünce hemen boynuma sarıldı. Onu sarıldı diyebiliyor muyuz? Hayır, o halde geçişsiz. Bu olaydan sonra tamamen içine kapandı. Onu içine kapandı oluyor mu? Hayır, geçişsiz fiil.
Ve son olarak da buradaki uyarımıza bakalım. Dilimizde bazı kelimeler cümle içinde kazandıkları anlamları ile hem geçişli hem de geçişsiz şekilde kullanılabilmektedir. Bakın bu kısım da önemli. Soru olarak karşınıza gelebilir. Odanın içinde sabahtan beri dolaşıyordu. Onu dolaşıyordu diyebiliyor muyuz? Hayır. Geçişsiz bir fiil. Bu tarihi sarayı keyifle dolaşıyordu. Bu sefer onu dolaşıyordu diyebiliyor muyuz? Evet diyebiliyoruz. Bakın şu şekilde de kontrol edebilirsiniz. Dolaşıyordu. Neyi dolaşıyordu? Bu tarihi sarayı. Belirtili nesne almış mı? Evet. O zaman aynı sözcük ilk başta geçişsizken altta geçişli olmuş. Bu yüzden mutlaka cümleyi tamamen okuyunuz. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Fiilde çatı konumuz bitti. Hemen üstüne güzelce bir test çözerseniz konumuz çok güzel bir şekilde oturmuş olur. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.